Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ee, Arap Dili Edebiyatı, Arapçadan Türkçe'ye çeviri, klasik ve modern metinler on yedinci dersimizin part iki devam ediyoruz. Gazete, günlük gazete e, nasıl, özellikler nedir? Onu devam ediyoruz. Ve içtimaiyetin ve harbiyetin dedik. Bazı e, konular vardır. Nedir? E, şeyden e, makalelerden vesaire bahsettiği gibi içtimai ve savaşla ilgili, sosyal ve savaşla ilgili e, köşeleri de vardır. Orada da o haberler yayınlanır. Kema yucedu bi cemi'il ceraidi, kema gibi yucedu bulunduğu gibi, bi cemi'il ceraidi bütün gazetelerde bulunduğu gibi, a'midetun thabitetun, yani sabit böyle sütunlar bulunduğu gibi, yuharriruha kuttabun, yuharriruha onları tahrir ediyor yani yazıyor. Kuttabun o kuttablar ki, yazıcılar ki, o yazarlar ki, ma'rufun tanınan, bilinen, ve leha bir de o katiplere vardır unvanatun meşhuretun. Bazı unvanlar vardır. Sıfatı nedir? Meşhuretun. Meşhur sıfatları, ünvanları olan yazarlar bazı köşe yazarlarında özel olarak özel konularda yazıyorlar. Gazetelerde böyle şeyler de bulunur. Ve la yahlu ceridetun diyor, gazete hali değildir. Minel fıkahetin, fıkahe fıkra. Demek ki gazeteler fıkralardan da hali değildir. Yani fıkraları da içeriyor. Var rasumi, resimle, çiz, çizgilerle ilgili, onlarla ilgili de bir sayfa bulunur. Hangisi? Mudhiketin, güldürücü, yani e, karikatür sayfası da bulunur. Ve, ve ev, e, ev rusumil kartuni veyahut da kartun, kartun çizgi dediğimiz çizgi filmleri, e, çizimleri onlar da olur. El karkata, e, el karikatür, hmm, karikatür sayfası da bulunur. Ve babul i'lanati, bir de ilan sayfaları da gazetelerde olur. Bir köşede de ilan sayfaları bulunur gazetelerde.
Ve ahbarul vefayatil vefayati, bir de vefat haberlerini e, içeren bir sayfa olur. Vel miladi, doğumla ilgili sayfa, köşe. Ve zevaci, bir de evlilik sayfası. Vel hitbeti, hem de düğünlerle ilgili. Ve tahani, bir de tebriklerle ilgili ile ahir. Buna benzer köşeler, yazılar da e, gazetelerin sayfalarında bulunur. Ve ma'a enne kulle ceridetin, her bir bununla beraber her bir gazetede tehtemmu umumen, genel olarak önemseniyor, önemsiyor, önem veriyor bil umuri sabikati, yani geçmiş olaylarla ilgili, işlerle ilgili onlara da önem veriyor, onlara da genelde yer veriliyor. Fe innel adete, gelenek, kad ceret ala en yekune li kulli ceridetin, kad ceret yani cari oluyor, meydana geliyor. Ala en yekune li kulli ceridetin, her bir gazete için olması, nev'un mine tahassusi, yani özel bir çeşit bulunur. O gazete özel spor gazetesi ise spor veyahut da başka bir gazetesi ise özel onunla ilgili de olabilir. Evil ihtimami bi nev'iyetin muayyinetin veyahut da belli bir çeşide ihtimam veren gazete çeşitleri de olabilir. Mesela minel ahbari, e, haberler, ya'rifuhu cumhurul kurra'i anha. Kurra, cemi'ul kurra, yani okuyucuların hepsi onu biliyor, tanıyor. Neyle ilgilidir? Mesela haberdir. Hangi haberleri yazıyor? Spor haberleri, spor gazetesi. Buna benzer özel böyle çıkarılan gazeteler de vardır. Febadul ceraidi, bazı gazeteler tu'ti inayeten hasseten, bazı özel yani yardımlar veriyor. Li ahbar riyadeti la siyema kurretel kademi. Mesela futbol takımı için özellikle onlarla ilgili haberler veriyor özel olarak. Bunlar da öyle gazetelerdir. Spor gazetesi. Ve ba'dul ceraidi, bazı gazeteler yehtemmu bil edebi ve kadaya, onlar da edep, ahlaka önem veriyor. Ee, ve kadaya thakafetil ulya, mesela ne gibi? Mislül musiki, mesela musiki ve şiir, şiire ve nahti ve gayriha. Yani özel bazı musiki, şiir e, veyahut da böyle buna benzer e, övgülerle e, ilgili, bunun dışında da farklı farklı dallarda yazan e, gazeteler vardır. Ve ba'dul aharu yehtemmu bi kadaya e, ziraati. E, Evet. Bazı bazı gazeteler de, diğer bir kısım gazeteler de e, ziraatla ilgili, e, onunla ilgili hadiseleri, olaylara önem veriyor. Ev sınaati veyahut da sanatla, fabrikalar, buna benzer el işleri, buna benzer şeylere önem veriyor. Ev iktisadi veyahut da iktisatla ilgili ile ahir. Böyle devam ediyor. Her biri değişik farklı alanlarda da yayınlanan e, gazeteler vardır. Ve yetemesselu hâzel ihtimame ve yetemesselu temessül ediyor, yani ortaya çıkıyor hâzel ihtimame, bu önemseme fi zuhuril makalati en hazihil mevduati, bu mevzular hakkında makalelerin meydana gelmesiyle belli oluyor. Bir suretin mütekerraretin, böyle sürekli tekrar eden şekilde bu makaleler, bu konular sürekli yazılmak şekliyle ortaya çıkıyor. Hangi gazete neye önem veriyor, neyi önemsiyor belli olur. Kema tuhassisul ceridetu kısmen muayyenen, nasıl ki kema gibi tuhassisu has oluyor el ceridetu gazete kısmen bir kısım, muayyenen belli bir kısım, fi yevmin muayyenin belli günde çıkıyor. Kulle usbu'in her bir hafta lihadihil kadaya, her hafta bu olayla ilgili yazıyor. Böyle gazeteler de vardır. Diyelim ki Perşembe günü özel bir haberi, salı günü özel bir haberi, cuma günü özel bir haberi böyle yazan gazeteler de vardır. Kullu ceridetin veyahut da haftalık çıkan gazeteler vardır. Haftada bir gün bir konuyu işliyor. Veyahut da her bir gün cuma köşesi vardır diyelim. O cuma köşesi, orada cuma sohbetleri yapılıyor. Veyahut da cuma hutbesi yayınlayan köşe ise her cuma orada o yayınlanıyor. Buna benzer. Laha nizabun sabitun. Mesela bunlara böyle sabit bir şey vardır, bir düzen vardır ve onu devam ederler. Mesela fi ba'dil ceraidi, bazı gazetelerde tecidu ahbara devleti, bazı devletlerin haberleri bulunur. Fi safhati sadisetisi, sadiseti, mesela onlarda diyelim ki e, e, dış e, haberlerle ilgili e, altıncı sayfa nedir? Sadece dış haberlerle ilgili haberleri veriyor. Vel içtimaiyati fi safhati sabiati, mesela yedinci sayfada da sosyal aktivitelerle ilgili, sosyal olaylarla ilgili hadiseler e, o sayfada sürekli yazılır. Böyle tertipli. Vel makalati zati sıfatil ilmiyeti, mesela ilmi bazı makaleler fi safhati thalitheti, e, e, üçüncü safhada bulunur.
Samineti ve es'arel ümelati, bir de mesela e, şeyle ilgili diyelim e, çalışanlarla ilgili, idarecilerle ilgili onların safhası, sayfası ve evkati salatin namaz vakitleriyle ilgili sayfa ve halatil cevvi fi safhatil aşireti onuncu e, sayfada da diyelim ki e, hava durumuyla ilgili haberlerdir ve hakeza böyle devam eden e, gazetelerin özel köşe yazarları, köşe sayfaları, özel sayfaları da vardır. Ve yestati'ul kari'u ba'de vaktin kasirin ve yestati'u yapabilir kari'u okuyucu ba'de vaktin kasirin kısa bir vakit sonra en yahfaza nizame tebviti bu muhafaza etme nizame tebviti bu e, numaralanmış olan bu sayfaları ezberleyebilir. Fi sahifetihil mufaddaleti kendi okuduğu gazetede e, her sayfada ne yazılıyor, hangi konu işleniyor onu muhafaza edebilir belli bir süre sonra. Vel ceridetu kad tasduruha e, bazen de bu gazeteler meydana gelir. Heyetun siyasiyetun siyasi heyet olarak ev içtimaiyetun veyahut da içtimai sosyal hayatla ilgili ev şeriketun veyahut da şirketlerle ilgili e, ev şahsun veyahut da bir şahısla ilgili olabiliyor. Bazı gazeteler böyledir. Bu şekilde de yayınlaması mümkündür. Demek ki bazen bazı gazeteleri siyasi heyetler, bazıları işte sosyal, bazıları bir şirket, bazıları da şahıs e, o, o şeyi yazıyor, gazeteyi yazıyor, e, yayınlıyor ve hazırlıyor. Ve hunaka suhuful hukumati. Mesela bir de hükümetin resmi gazetesi vardır. Orada resmi işleri yayınlar. Ve suhuful muaradeti ala hasabin nuzami siyasiyeti. Bir de siyasi sistem hasabı ile bazı gazeteler o şekilde yayınlanıyor. O da nedir? Muhalefet. Yani muhalefetin yazdığı gazetelerdir. Hükümete karşı onun yaptığını eleştirmek babından yazarlar. Lil biladil muhtelifeti, bunlar da farklı beldelerde böyle çıkıyor. El ceridetu fil vaki'i mir'atul beledi. Bu gazeteler ki yani beldelerin aslında meydana geliyor. Ellezî tasduru fiha. Yani o gazeteler ki o beldede bölgesel veyahut da yerel dediğimiz Gazeteler çıkıyor. Ve lihâze sebebi fekirâetul cerideti, bundan dolayı bu gazetelerin okunuşu el arabiyeti, Arabi gazetelerin okunuşu bir intizami bir ölçüye göredir. Vesiletun nacihatun li dirasetil müştemi'il arabiyyi. Arapça e, sosyal yani derslerin derslerde başarılmasına bir vesiledir. Demek ki Arap dili edebiyatında ve başka Arapça okuyan e, fakültelerde, okullarda bu günlük Arapça gazeteleri okumak o derste başarılmasının sebebi olabiliyor. Ve hiye eyden vesiletun nacihatun li diraseti lugatil arabiyeti. Hem o Arapça okunan derslerde hem de Arap lügatı içinde başarılmanın sebebidir. Gazeteleri okumak, gazeteleri takip etmek Arap lisanını değiştiriyor. Elleti tuabbiru, o ki ifade ediyor en hadel müştemi'i, bu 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 müştemi, bu sosyal hayatı tespit eden e, gazetelerde ne yapıyor? E, bu lügat onları geliştiriyor. Bu gazeteleri okumak o lügat bilgilerini geliştiriyor. Ve hâzâ yuekkidul kavlel meşhûre. Bu da şu meşhur olan sözü de pekiştiriyor. İnnel lugate vel müştema'a veçhâni li umletin vahidetin. İnnel lugate, muhakkak ki lügat, vel müştema'a ve sosyal hayat, veçhâni li umletin vahidetin. Her ikisi de bir tek cihette ne yapıyorlar? Yani insanı geliştiriyorlar. Lügat öğrenmek isteyen sosyal hayatta onu bol bol konuşacak ve o şekilde geliştirecek. Evet, El Kitabul Esasiye'den bunu naklettik, aldık.